İnsanoğlu, kelimeleri bulmadan önce duyguları vardı. Gökyüzüne baktı, yağmuru dinledi, yıldızların altında korktu ve sevindi. Ve bu duygular bir ses aradı kendine. İşte o ses, şiirin ilk nefesiydi. Mezopotamya'nın topraklarında rahipler tanrılara seslenirken mısralar söylüyorlardı. Sümer tabletlerinde kazılı Gılgamış destanı sadece bir kahramanlık öyküsü değil, insanın ölümsüzlüğe dair ilk fısıltısıydı. Mısır'da, Nil'in kıyısında aşkı tanrılaştıran ilahiler söylendi. Çin'de, şiir kitabında halkın sesi yankılandı. Kalbim bir saz gibi çalar, rüzgarla birlikte. Şiir, doğduğundan beri bir hafıza taşıyıcısıydı. Yazıdan önce vardı. İnsan, duygusunu taşlara, kil tabletlere, kalbine kazıdı. Çünkü söz, insana kim olduğunu hatırlatıyordu. Antik çağlarda şiir, insan aklının ve ruhunun en yüksek ifadesi haline geldi. Yunanistan'da Homeros, kör bir ozan olarak destanları dilden dile dolaştırdı. İlyada ve Odisseia hem savaşın hem de yolculuğun içsel anlamını anlattı. Roma'da Vergilius, Aeneis destanıyla imparatorlukların ruhunu yazdı. Aynı dönemde Hindistan'da Mahabharata ve Ramayana gibi destanlar insanın kaderine yazılmış şiirlerdi. Doğu'da, Çin'in Tang Hanedanı döneminde Li Bai gökyüzüne sarhoş bakarak yazdı. Ayın altında yalnız içiyorum, gölgemle birlikteyim. Du Fu, halkın acısını kaleminde taşıdı. İran'da Hafız, aşkı ilahi bir sırra dönüştürdü. Arap çöllerinde İmrul Kays, kelimeleri kum taneleri gibi savurdu gökyüzüne. Şiir, bilgelikle birleştiğinde felsefeye dönüşüyordu. Doğu'nun derinliğinde Mevlana şöyle diyordu. Söz, gönülden doğarsa gönüllere ulaşır. Orta Çağ'ın karanlığından sonra insan kendine yeniden baktı. Rönesans sadece bilimin değil, sanatın ve şiirin de yeniden doğuşuydu. Dante Alighieri, İlahi Komedyasında insan ruhunun cennet ve cehennem arasında yaptığı sonsuz yolculuğu anlattı. Shakespeare, insan kalbinin labirentlerinde gezindi. Aşk, gözle değil, ruhla görür. Avrupa'nın saraylarından taşan bu ses, yavaş yavaş bireyin iç dünyasına dönüştü. Romantizm çağı geldi. Şair artık toplumun sesi değil, kendi kalbinin yankısıydı. Wordsworth doğaya döndü. Goethe tutkuyu ateşle karıştırdı. Byron ise yalnızlığını kahramanlaştırdı. Şiir, duygunun bilgelikle birleştiği bir aynaya dönüştü.
İnsan, kendi içindeki sonsuzluğu anlamak için şiire sığındı. Dünya hızla değişiyordu. Buhar makineleri, fabrikalar, şehirlerin gri dumanı. Şair artık doğayı değil, kaybolan insanı anlatıyordu. Baudelaire, kötülük çiçekleriyle güzelliği çirkinliğin içinde aradı. Rimbaud, dili parçaladı, anlamı özgürleştirdi. Whitman, ben de kalabalığım diyerek insanlığın tamamına seslendi. Sonra savaşlar geldi. Tren sesleri, patlayan bombalar, sessiz mektuplar. Şiir artık bir tanıklık biçimiydi. T S Eliot'un Çorak Ülkesi, modern dünyanın yalnızlığını anlattı. Pessoa, kendi içindeki yüzlerce şairi yazdı. Şiir artık form değil, bir bilinç durumuydu. İnsan, yıkıntılar arasında bile anlam arıyordu. Şiir, o anlamın en sade, en çıplak haliydi. yirminci yüzyılın ikinci yarısında şiir, sınırlarını aştı. Artık her dil, her ülke, her insan şiirle yeniden konuşuyordu. Beat kuşağı özgürlük istedi. Ginsberg haykırdı. Howl. Sylvia Plath iç dünyasını kelimelere dökerken, Nazım Hikmet dünyaya umutla baktı. En güzel deniz henüz gidilmemiş olandır. Günümüzde ise şiir, dijital evrende yeniden doğuyor. Sosyal medyada, dijital ekranlarda, yapay zekanın bile dizelere karıştığı bir çağdayız. Ama öz değişmedi. Şiir hala insanın iç sesi. Bir satırda, bir duraksamada, bir nefeste saklı. Binlerce yıldır şiir insanın aynası oldu. Tanrılardan insanlara, kalplerden satırlara aktı. Şiir, zamanın en dirençli sanatıdır. Çünkü insan yaşadığı sürece hissetmeye devam edecek ve hissettikçe kelimeler doğacak, söz değişir. Diller, imparatorluklar, teknolojiler değişir ama şiir hep kalır. Çünkü şiir, insanlığın kalp atışıdır. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu türden içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı ve bu belgeseli şiir sever dostlarınızla paylaşmayı unutmayın.